Sevgili gençler merhaba. Bu bölümde İngilizceden Türkçe'ye çeviri sorularını inceleyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken noktaları hatırlayarak başlayalım. Eğer İngilizceden Türkçe'ye bir çeviri sorusu çözmemiz gerekiyorsa bana zaman kazandıracak şeyler nelerdir? Bir kere öznemi, yüklemimi doğru şekilde belirlemeli ve uyumunu aramalıyım. Etken ve edilgen yapılara mutlaka dikkat etmeliyim ki aşağıda ararken aktif fiilse aktif yapı bulayım, pasifse pasif göreyim. Bağlaçlar, bağlaçlar, bağlaçlar. Bu bizim için çok önemli. Hemen hemen her yerde karşımıza çıkıyor. Kullanıldığı alana göre, gösterdiği türe göre uygun eş anlamlı bağlaçlar olması gerekir ya da aynısı olması gerekir. İlgi cümlecikleri yani relative clause'lar ya da kısaltılarak yapılan ifadeler bize yol gösterecektir. Bunları atlamamamız gerekiyor. Olumsuzluk ifade eden yapılar varsa mutlaka dikkat etmem gerekiyor. İlla açık bir not görmem gerekmez. Kelimenin kendisiyle verilmiş bir olumsuzluk olabilir. Bunlara dikkat etmem gerekir. Miktar, sayı, kesir belirten ifadeler de yine benim en büyük yol göstericilerimdir. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumda çok kolaylıkla ve zamandan kazanarak soru çözmem mümkündür. Şimdi ilk sorumuz gelsin. When individuals assume that they are right on every subject they debate, they lose their ability to be empathetic with others. Bir kere when'le başlamış bir cümlem var. Bu bir bağlaç. Burada yardım alacağım. İki cümleyi bağlamış. Ne olmuş? İşte insanların varsaydıkları bir şeyden bahsediyor. Devamında they lose their ability to be empathetic with others. Bir şey kaybediyorlar. Kaybederler. Fiilim kaybederler olacak. Bir kere bunu hemen not etmem lazım. Çünkü benim main fiilim, main cümlem they have, they lose their ability. Dolayısıyla hemen fiillere bakayım. A'da bir kaybederler gördüm. Bu olabilir diyeceğim. Bir soru işareti koyayım. B'ye bakıyorum. Varsaymalarıdır. Hayır, aradığım fiil bu değil. Bunu atabilirim. C'ye bakıyorum. Burada da bir kaybederler gördüm. Bakacağım tekrar. D'ye bakıyorum. Kaybolur, kaybederler değil. Attım gitti. E'ye bakıyorum. Kaybetmelerine neden olur. Bu da değil. Peki A ve C'ye geri döndüğümde her konuda haklı olduklarını varsayarak. Peki cümlem ne diyordu? Assume that they are right on every subject they debate. Tartıştıkları her konuda. Her konuda değil, tartıştıkları her konuda. Demek ki A da değil. Ama C ile kontrol edeyim, emin olayım. Kişiler tartıştıkları her konuda. Evet, çok güzel. Aradığım her şeyi karşıladı. Doğru cevabım C seçeneğidir. Sıradaki sorumuzu görelim.
While an after-school job might help your kids gain experience and learn about money, they may start to struggle with schoolwork or fall behind in their educational priorities. Şimdi while'ı gördüm. Bakın bir bağlı cümle var yine. While benim ipuçlarımdan birisi. Bunu aşağıda mutlaka görmem lazım. Ne demek? Bir şey olurken, bir şey yapılırken, şöyleyken anlamında bir while gördüm. Bunu aşağıda görmem gerekecek. Yardım edecek diğer şeyi fiilimde arayacağım. They may start to struggle. May start to struggle with schoolwork or. Bakın buradaki may ve devamındaki or bana yardım edecek. Bunları görmem gerekecek. Hemen fiillerimizden yola çıkarak bakalım. Geride kalır. Mücadele eder ve eğitim önceliklerinde geride kalır. May görebiliyor muyum burada? Kalabilir demedi. O zaman A seçeneğini atayım gitsin. B'ye bakıyorum. Fiilime bakıyorum. Edinmesine yardımcı olur. May burada da görmedim. Attım gitti. C'ye bakalım. Okul sonrası bir iş çocuklarınızın para hakkında bilgi edinmesine yardımcı olmakla kalmaz. Çocuklarınız okul ödevleriyle mücadele etmeye başlayabilir veya eğitim önceliklerinde geride kalabilir gibi. Peki bu karşılar gibi duruyor. Bir soru işareti bıraktım. Devam ediyorum. D'ye bakıyorum. Yine geride kalabilir. O may karşılayan bir şey gördüm. Cümlemin tamamına bakayım. Okul sonrası bir iş çocuklarınızın deneyim kazanmasına ve para hakkında bilgi edinmesine yardımcı olabilirken, çok güzel. Hem while'ı gösterdi bana ve fiilleri de karşılamış oldu, may'leri de göstermiş oldu. Peki şöyle diyorum. E'ye bakalım. Çocuklarınız okul ödevleriyle mücadele etmeye başlasa veya eğitim önceliklerinde geride kalsa bile, bu even if'i yukarıda hiçbir yerde görmüyorum ben. Dolayısıyla bunu atacağım. C ve D'ye tekrar dönüyorum. D'de biraz evvel gördüğüm o may ifadesi çok iyiydi. While'ı da nerede görmüştüm? Yardımcı olabilirken, yardımcı olabilirken de görmüştüm. O while'ı C'de görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. Dolayısıyla C'yi atacağım. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuzu görelim. The nomadic Bajau people spend most of their lives at sea. Hence, fishing and extracting natural materials from the sea are their main bread and butter. Şimdi bir kabileden bahsediyoruz. Ne yapıyorlarmış? Yaşamlarının çoğunu, most of their lives at sea, denizde geçiriyorlar. Bir de ne gördüm? Buradaki hence bana yardım edecek. Buradaki hence nedir? Bu nedenle, bundan dolayı anlamında bir şey arıyorum ben. Fiilime baktım. The nomadic Bajau people spend their most of their at sea.
Dolayısıyla fishing and extracting natural materials from the sea are their main bread and butter. Bir şeydir. Bir şeydir. Hemen fiillerime bakayım. A seçeneğimde ne görüyorum? Çoğunu denizde geçirirler. Bu yüzden hayatlarının çoğunu denizde geçirirler. Hayır, benim aradığım şey bu değil. Bunu eleyebilirim. B'ye bakıyorum. Çıkartarak sağlarlar. Benim fiilim bu da değil. Hemen C'ye baktım. Göçebe Bajau halkı hayatlarının çoğunu denizde geçirir. Bu, yüz, bu nedenle balık tutmak ve denizden doğal malzemeler çıkarmak onların temel geçim kaynağıdır. Neydi? Their main but, bread and butter. Peki buna bir soru işareti koyalım. D'ye bakalım. Denizde geçirirler. Denize geçirmelerinden bahsetmiyorum. Hayır, aradığım şey bu değil. E'ye bakıyorum. Temel geçim kaynağı olarak balıkçılık ve denizden doğal malzemeler çıkarmak göçebe Bajau halkına özgüdür. Ayrıca yaşamlarının büyük bir kısmını denizde geçirirler. Bakın bu da değil. Benim aradığım zaten denizde geçirmesi değildi. Benim öznem ve fiilim uyumlu olmalı, yüklemim uyumlu olmalı. Neydi? Hayatlarını kazandıkları şeydir. Yani buradan hayat kazanırlar. Geçim kaynağı diyeceğim. Temel geçim kaynağı. Onu da nerede gördüm? C seçeneğinde gördüm. Hızlıca çözmüş olduk. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, sıradaki sorumuz geliyor. Birlikte bakalım. The earliest known deliberately mummified human remains belonging to people who lived approximately seven thousand years ago were discovered in Chile's Atacama Desert. Güzel. Şimdi baktım. Bir kere bir were discovered gördüm. Bu bana yardım edecek çünkü bir passive arayacağım. Başka neye bakabilirim diye göz gezdiriyorum hızlıca. yedi bin bana yol gösterebilir. Belonging to people who lived. Buradaki relative clause'dan yardım alabilirim. Peki bu bilgiler ışığında hemen dönelim, fiillerimizi bir kontrol edelim. Ne arıyordum ben? Were discovered. Passive bir şey arıyorum. A'ya baktım. Atacama çölündedir. Passive değil, atabilirim. B'ye bakıyorum. Fiilim nerede? Ortaya çıkarılmıştır. Were discovered değil. Ortaya çıkarmaktan bahsetmiyorum. Discover arıyorum ben. C'ye bakıyorum. Kalıntılar keşfedildi. Keşfedildi. Bu olabilir gibi duruyor. D'ye gidiyorum hemen. Şili'nin Atakama çölünde yaklaşık yedi bin yıl önce yaşamış. Fiile baktım. İnsan kalıntıları keşfedildi. Were discovered'ı karşıladı.
Fiilden E'ye bakıyorum. İnsanlara ait olduğu bulundu. Discover değil. Demek ki bunları atabilirim. Hemen C ve D'ye geri dönüyorum. Burada bana yardım edecek başka bir şey olsun istiyorum. Were discovered her ikisinde birden var çünkü. Peki döndüm. Şili'nin Atakama Çölü'nde yaklaşık yedi bin yıl önce yaşamış insanlara ait bilinen en eski. D seçeneğinde en eskiyi gördüm. Geri dönüyorum soruma. The earliest known, the earliest known, bilinen en eskiye gitti. Demek ki C seçeneğinde bu olmadığına göre eliyorum. Bilinen en eskiyi karşılayan seçeneğim D olduğuna göre doğru cevabım D'dir.